Temple Run aslında yıllar önce Amazon ormanlarında kaybolan bir arkeoloğun hikayesinden ilham aldı. Gerçek hayatta, bazı arkeologlar keşif sırasında kutsal olduğu düşünülen tapınaklara izinsiz girdikleri için yerli kabileler tarafından kovalanıyordu. Hikayeye göre genç bir arkeolog, antik bir tapınağın içinde yıllardır kimsenin dokunmadığı bir heykel buldu. Heykelin lanetli olduğuna inanılıyordu ama o, merakına yenik düşüp heykeli olduğu yerden aldı. Tam o an tapınağın koruyucuları tarafından fark edildi ve ormanda ölümüne bir kovalamaca başladı. Arkeolog dar patikalardan, çökmekte olan köprülerden, kaygan kayalardan geçerek canını zor kurtardı. Ama arkasında her zaman bir şey vardı, sanki görünmeyen bir güç onu takip ediyordu. Kaçtıkça habitat değişiyor, yer sallanıyor, adımlar hızlanıyor, kalbi çarpıyordu. Arkeolog hayatta kaldı ama o gün yaşadıkları onun hayatını tamamen değiştirdi. İşte Temple Run'daki koşu, engeller, tapınak yolları ve peşindeki yaratıklar, gerçek arkeologların bu tehlikeli kaçışlarından esinlenerek oyuna aktarılmıştır. O yüzden oyunda her şey bir anda başlar, bir heykeli çalarsın ve kaçarsın. Tıpkı gerçek hayattaki o meşhur olayda olduğu gibi. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.